Hepinize merhaba dostlar. Bakın bu anlattıklar, anlattıklarımı iyi dinleyin. Çok güzel bu uygulamalarla sizlere geldim. Ee, biliyorsunuz bu bir önceki attığım video çok güzel izlenme geldi. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Umarım size faydalı bir içerik üret, üretmeyi başarmışımdır. Ee, bu videoda da size şunları anlatacağım. Instagram Aero, WhatsApp Aero bir kısımlar var. Onları biliyorsunuz yüksek yüksek ihtimalle duymuşsunuz sağda soldan ama güvenip indiremediğiniz, güvenip indiremedikleriniz de olabiliyor bazen. Ama şöyle söyleyeyim, hani virüs veya da hani virüslü olma ihtimali yok. Çünkü yani herkesin genel kullandığı bir şey. Şöyle anlatayım size. Ee, buradan Google Chrome'a giriyorsunuz dostlar. Buraya açıklamada bırakacağım linki girin veya da buraya Kurt, Kurt İletişim boşluk Blogspot yazıp aratırsanız dostlar, burada ilk başta çıkan kurt iletişim nokta com sitesine giriyorsunuz dostlar. Burada menü tuşuna basıp buradan G B WhatsApp, Aero WhatsApp, buradan WhatsApp, e, G B WhatsApp indirin diyor. Buna basıp buradan indirebilirsiniz. İndirme nasıl indirebilirsiniz? Bu linki nasıl geçersiniz? Onu da size hemen açıklayayım. Burada bir beş saniye bekleyin dostlar. Orası daha sonrasında linke gidin deyin. Geri tuşuna basın, tekrardan linke girin deyin. Buradan bu şekil indirebilirsiniz. Ki bunun özellikleri de çok çok fazla. Şunun, şundan açık getireyim. Sahte arama vesaire, onlara şu şekil ayrıcalıklarından gireyim. Gizlilik, avro temalar, genel, ana ekran, konuşma metni, widgetler, güncellemeler ki bu güncel bir uygulama. Ee, yerel yapmadım yani ben yapmadım açıkçası söyleyeyim bunu, yani belirteyim. Bu tanıtım amaçlı ben sizlere sundum. Yapanların da eline koluna sağlık. Gizlilikten ba-, işinize yarayacak tek yer benim açımdan gizliliktir. Son görülmeyi dondurma, bir kez görüntülemeyi engelle, iletildi etiket devre dışı. Beni kimler arayabilir? Bakın bunu siz çoğu kişinin kullanacağı şey. Herkes kişilerim, şunlar hariç kişilerim, kişileri seç. Hiç kimse. Eylemler var alt tarafta. İnternet yok aranıyor. Bunu açtığınız zaman sizi arayanlar internet yok aranıyor olarak gör-, görünecektir. Veya da aramayı reddedildiye basarsanız sizi arayan herkes reddedilecektir. Cevaplanmadı da ce-, çalıyor ama cevaplanmadı. Arama sonlandırıldı diyecek. Bunu gizleyebiliyorsunuz. Hikayelerin silinmesini engelle veya da şimdi şunu da söyleyeyim. Hikayeleri silinmesini engelle, bu ne işe yarıyor? Mesela bir birisi hikaye attı.
Hikaye attı. Onu hemen sildi. Yanlış attı diyelim. Ama siz onu hala görebilirsiniz. Cevapladıktan sonra mavi tik göster. Mesela birisi size mesaj attı. Siz o mesajı görüyorsunuz. Konuşuyorsunuz. Cevap verdikten sonra mavi tike dönüşür. Birçok özellik var dostlar. Okundu bilgisini gizle, iletil bilgisini gizle, oynatıldı bilgisini gizle, yazıyor bilgisini gizle. Efsane bir uygulama. Bunu size tanıtmak istedim. Bunu da aynı tıpkı dediğim gibi buradan indirebilirsiniz. Instagram Aero'ya geçelim. Bu da güzel bir uygulama. Bunun birçok çeşitli renkleri var. Temalı renk, e, renk temalar. Altın sarısı, kırmızı, siyah ekstra karanlık ekran. Bunları da indirebilirsiniz. Bu arada Blogger sitesinde beni takip etmeyi unutmayın. Ee, bu, şu an ben bu uygulamayı kullanmıyorum. Çünkü e, fazla kullanmıyorum Instagram'ı. Hani bu uygulamada şunları söyleyeyim. Buraya yazmışım zaten. Çeşitli, e, çeşitli temalar sunar. Instagram Aero Reels. Reels'ten izlediğiniz videoyu anında indirebilirsiniz. Filigransız. Bu sohbette görüldü atmayı gizli ayarlarından kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Yazıyor bilgisini gizleyebilirsiniz. Bu şekil. Buradan hemen size Aero Telegram'dan da bahsedeceğim. Burada Aero Telegram, burada efsane ve hızlı medya indirme özelliği, boot, bot entegreli kolayca iletişim kurma, premium paketli olması, kilit, kilitli değil, virüs taraması yapabilirsiniz, güvenlik, güvenilir A P K dosyası diyor. Burada bizim işimize yarayacak en şey şurada premium paketli olması. Bu bizim işimize çok yarayacak. Hemen şuradan bende var zaten, şunu şu şekilde göstereyim. Yükseltilmiş hikayeler, iki katı, iki katı sınırlar. Burada birçok özellik var. Saymayla bitmez. Çünkü saymakla bitmez. Sınırsız tepkiler, premium çıkartmalar, hareketli çıkartmalar, ifadeler. Hani burada depolama alanı falan boyutunu gösteriyor. Hani ekstra. Burada anında çeviri yapabilirsiniz dostlar. Anında çevirebilirsiniz. Yükseltilmiş hikayeler aynı şekilde. Şu şekilde göstereyim size. Ücretli, ücretsiz, premiumlu. Bu premium paketli arkadaşlar. Bunu indirmenizi tavsiye ederim. Efsane bir uygulama. Anlatacaklarım bu kadar dostlar. Tekrardan çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Bol bol like'larınızı bekliyorum dostlar. Teşekkür ederim. İyi günler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.